O zaman ben de bu anı ölümsüz kılmak istiyorum. Canan, bir tanecik sevgilim. Benimle... Ben evlenmek istemiyorum. Düğüne üç gün kalmış. Şimdi söylenecek laf mı bu? Çık hayatımdan artık. Senin gibi abim yok benim. Kredi borcumu ödeyemezsem hapse girecek bir şartım var. Hem kardeşinden hem eski nişanlından özür dileyip helallik alacaksın. Özrünü dile, borcunu ödeyeyim. Erkin? Damat ta kendisi. Ya ben benim başka biriyle evlendiğini görmeye dayanamam. Ne yap ne et aşkına sahip çık. Seni at gibi seviyorum. Ne atı be sen beni bir kelebek kadar sevmedin kelebek. Bu ne peki? Bizim şarkımız. <laughs> Hangi şarkı ya? Bu kız beni sever. Bu kız beni öldürür. Bu kız bana güzel. Ölüyor. Çekirdeksiz bir tane temiz. Özür dilerim.